Arkadaşlar merhaba, Rustein Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde Aydın Yayınları ders işleyiş modülleri T Y T kısmının optik başlığının prizma e, konu başlığıyla beraberiz arkadaşlar. Prizma nedir? Tanımını önce bir yapalım. Işığın kırılması sayesinde ışığın izlediği yolu değiştiren, ayırıcı yüzeyleri de birbirine paralel olmayan, bakın paralel değil, E, düşey kesiti de üçgen şeklinde olan saydam ortamlara biz ne diyoruz? Işık prizması diyoruz sevgili gençler. Kendisinden daha az kırıcı ortamda bulunan ışık prizmasına gönderilen ışık ışınları prizmaya girerken şekilde görüldüğü gibi normale yaklaşır. Prizmadan çıkarken ise normalden uzaklaşır. Çünkü burası az yoğun ortam, hava bakın. Burası da saydam ortam, yani cam diyebiliriz. E, az yoğundan çok yoğun ortama geçen ışınlar, bakın normal burasıysa normale yaklaşarak kırılır. E, buradan da arkadaşlar normalden uzaklaşarak ne yapacak? Yine hava ortamına geçecektir. Örnek bir. Düşey kesiti üçgen biçiminde olan bir ışık prizmasında tek renkli ışık ışını şekildeki gibi yolu izliyor. Buna göre hangileri doğru olabilir demiş. bir. Işığın prizma içerisindeki ortalama sürati dışarıdakine göre küçüktür. Doğrudur. Çünkü burası az yoğun ortam, hava ise eğer hava ise olabilir diyor bakın. Burası da prizma ortamı da cam ise daha yoğun bir e, kırıcılık indisi büyük bir ortam ise normale ne yaptı bakın? Yaklaştı. E, normale yaklaştığına göre burası hava, burası cam diyebiliriz. E, dolayısıyla hava ortamında ışık daha hızlı yayılırken cam ortamına geçtiğinde ışık ışınları ne yapacak? Yavaşlayacak. Yani hızı daha küçük olacak. Bir doğrudur. Işık prizmadan çıkarken normalden uzaklaşır. Prizmaya girerken normale yaklaştığına göre çıkıştaki normal burası bakın normalden uzaklaşacaktır çıkarken. Bu da doğru. Ee, ışık hem prizmaya girerken hem de çıkarken kırılma kanunlarına uyar. Bakın normale yaklaştı, normalden uzaklaştı. Evet uyar. Cevap bir, iki ve üç olacaktır. Köşe taşı bilgimiz e, kendi indisinden daha küçük indisli, kendisinden yani daha az kırıcı ortamda bulunan prizmaya gönderilen ışınlar prizmayı terk ederken çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçtiklerinden normalden uzaklaşarak kırılma, sınır açısı veya tam yansıma olaylarından biri gerçekleşecek. Yani prizma ortamının kırıcılık indisi ortamdan büyük ise, yani burası hava, burası cam ortamı ise örneğin, Şimdi burada zaten geldi, normale yaklaştı. Burada sıkıntı yok. Ee, şimdi camdan havaya geçerken normali çektik bakın şöyle. Normalden uzaklaşacak. Bir gibi uzaklaşabilir. Yüzeyi süpürerek uzaklaşabilir ya da tam yansıma yapabilir. Zaten yansıma kanunlarında bunları ne yapmıştık? İşlemiştik. Yani üç durum söz konusu. Örnek üç. Bir ışık prizmasına gönderilen tek renkli ışık ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından belirtilenlerden hangileri değiştirildiğinde ışınlar prizmayı terk ederken tam yansıma yapabilir. Zaten şuraya dik gelmiş. Dik gelen doğrultu değiştirmeden yoluna devam edecek. Alt ortama geldiğinde normalimizi çizdik. Bakın normalden ne yaptı? Uzaklaştı. Ee, normalden daha çok uzaklaşsın istiyoruz. Yani tam yansıma yapmasını istiyoruz şu şekilde. E, dolayısıyla e, prizmanın kırıcılık indisini büyütürsem e, tam yansıma yapabilir. Ortamın kırıcılık indisini küçültürsem de yine yapabilir. Işığın rengini değiştirirsem de arkadaşlar yine tam yansıma yapabilir. Mesela burada kırmızı ışık geliyor iken bunun yerine ben mavi ışını gönderseydim ya da mor ışığı, mor diyelim. Mor ışık daha çok sapmaya uğrayacağından tam yansıma yapabilir. Ee, yani her üçü de olabilir diyoruz. Ee, başka bir sorumuz S ışınının prizmada izlediği yol şekil birde gösterilmiştir. Aynı prizmaya şekil ikideki gibi gönderilen aynı renkli S ışını hangi yolu izler? Zaten dik gelende bir sıkıntı yok gençler. Dik gelen e, doğrusal olarak yoluna devam edecek. Şuradaki normalimizi çizelim. Normal burası bakın doksan derece. Şurası da doksan derece olsun. Şöyle devam ettirdiğimizde bakın. Şurası nedir? otuz derece. Şurası doksan, burası altmış derece. O zaman normalle yaptığı açı S ışınının otuz derece olacak gelme açısı. otuz derece burada sınır açısıdır sevgili gençler. otuz derece diyoruz sınır açısı. Neden? Çünkü yüzeyi süpürmüş bakın, ayırıcı yüzeyi süpürüyor ise oraya gelen gelen ışının, S ışınının normalle yaptığı açıya bir sınır açısı diyoruz. Şimdi burada şayet şekil ikide otuz dereceden büyük açıyla gelirse, otuz dereceden büyük açı olursa diyoruz. Ne yapacak arkadaşlar? Tam yansıyacak. Tam yansıma. Ee, küçük olursa diğer ortama geçecek.
Bunu arkadaşlar tam yansıma e, konusunu işlerken anlatmıştık. Diğer ortama geçer diyoruz. Peki otuz dereceyle gelirse de yüzeyi süpürür. Bakalım kaç dereceyle gelmiş şuraya. doksan. Burası kırk bakın. Normali çekiyoruz. Ee, şu gelme açısı bakın normalle yaptığı açı elli dereceyle gelmiş. elli derece otuz dereceden büyük mü? Evet. O zaman tam yansıma yapacak. Ee, acaba beş gibi mi tam yansıma yapar? dört gibi mi? Eğer beş gibi yapsa şöyle çektiğimizde bakın e, şurası kırk oluyor. kırk olmaması lazım değil mi? Ee, yani şurası kırk olduğunda elli dereceye kırk derece böyle bir tam yansıma olmaz. Hangi yolu izleyecektir bakın? dört yolunu izleyecek. Ee, dolayısıyla e, burası da elli derece şeklinde gelip buradan normalden uzaklaşarak dört gibi gidecektir. Cevap Denizli'dir. X, Y, Z saydam ortamlarında tek renkli S ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangisi kesinlikle doğrudur? Hangileri? X'in kırıcılık indisi Z'den büyük mü? Bakalım. Ee, normal burası arkadaşlar bakın. X ortamından Y ortamına gelen normalden uzaklaştığına göre N X N Y'den büyüktür. Çoktan aza gelirken uzaklaşma söz konusu. Burada zaten dik geldiği için Y ile Z arasında bir şey diyemem. N Y ile N Z arası bir şey söylenemez diyoruz. Kesin değil. X'in kırıcılık indisi Z'den büyüktür diyor. Burada bilemiyoruz. Yani X ortamıyla Z ortamı farklı ortamlar olduğu için bunu bilemiyoruz. Işığın Y ve Z ortamlarındaki ortalama süratleri eşit mi? Ortamların aynı olup olmadığını bilmiyoruz. O yüzden buna da bir şey diyemem. X'in kırıcılık indisi Y'ninkinden büyüktür. Bakın kesin olan budur. Cevap yalnız üç Ceyhan olacaktır. Tam yansımalı prizmalar ve özel ışınlar. Arkadaşlar düşey kesiti ikizkenar dik üçgen şeklinde olan ve camdan yapılmış saydam ortamlara biz tam yansımalı prizma diyoruz. Bakın kırk beş kırk beş doksan üçgeni ikizkenar dik üçgen şeklindeki prizmalar tam yansımalı prizmalardır. Düşey kesiti şekildeki gibi camdan yapılmış prizmaya, prizmadan havaya çıkış sınır açısı kırk iki dereceymiş. Buna göre K ışık kaynağından çıkan bir iki üç numaralı ışınlardan hangileri kesinlikle tam yansıma yapar?
Evet, buralar kırk beş kırk beş arkadaşlar. Tam yansımalı prizma olduğuna göre burada kırk beş derece. Ee, kesinlikle tam yansıma yapanlara e, bir bakacak olursak, burada bir gibi gelen ışın eğer dik geliyorsa arkadaşlar zaten direkt hava ortamına çıkacaktır. E, dik geldiğinden dolayı. E, ikiye bakıyoruz. iki nolu ışın e, burada paralel geldiğinden dolayı, yani kırk beş dereceyle geldiğinden dolayı burası da yine kırk beş derece normalle yaptığı açı şu şekilde yansıyacaktır. Bakın tam yansıma yapacaktır. ikiye tam yansıma yapar diyoruz. Çünkü e, paralel gelmiş bakın tabana. kırk beş ile gelen kırk beş ile yansıyacaktır. Burası ise arkadaşlar bakıyoruz. kırk beş dereceden daha büyük bir açıyla gelmiş. Bu da ne olacak? E, kırk beş derece tam yansıma yapıyorsa daha büyük açıyla gelen de yine tam yansıma yapacaktır arkadaşlar. Yani e, burada iki ve üç kesinlikle tam yansıma yapar. Tam yansımalı prizmanın dik kenarından birine dik olarak gelen ışın hipotenüse gelme açısı kırk beş derece, yani sınır açısından büyük olduğundan hipotenüsten tam yansıma yaparak e, ne yapıyor? Diğer dik kenardan dik çıkıyor. Yani bakın dik geldi bir dik kenara. Buradan niye tam yansıma yaptı? Çünkü kırk iki derece olan sınır açısından büyük bir açıyla geldiği için e, diğer dik kenardan dik çıkmış oldu. Yani gelen ve yans-, e, kırılan ve yansıyan ışınlar arasındaki şu açı kırk beş derece olacaktır. Pardon, gelen ve yansıyan açılar arasındaki bu açı doksan derece arkadaşlar olacaktır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan ikizkenar dik üçgen tam yansımalı prizmaya gönderilen K L M ışınları bu şekilde terk ediyor. Bu ışınlar nerelerden gelmiş bakın bize onu soruyor. Şimdi A'dan gelen bakın geldi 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 devam ediyor, bakın dik geldi. A'ya dik gönderilen bakın M gibi gitti. Sonra B'den dik gönderilen L gibi gider. C'den dik gönderilen K gibi gidecektir. Yani burada C K'dan gider. B L'den gider. A ise arkadaşlar M noktasından dik bir şekilde çıkıp yoluna devam eder.
Bu defa e, tam yansımalı prizmamızın hipotenüsüne dik gelen şu ışına bakalım. Hipotenüse dik gelen tam yansıdı. Tekrar hipotenüsten bakın dik çıkar. O zaman gelen ışınla e, en son buradan çıkan ışın birbirine paralel olacaktır. Bakın burada da görseller var gençler yapılan deneylerde. Işığı görüyorsunuz. Dik kenara dik gelen diğer dik kenardan dik çıkıyor. Hipotenüse dik gelen tam yansıyarak hipotenüsten yine dik çıkıyor. Bir de şöyle var arkadaşlar. Hipotenüse paralel gelen normale yaklaşacak. Tam yansıma yapacak. Tekrar paralel yoluna devam edecek. Bunu da şimdi göreceğiz zaten. Birazdan. Düşey kesiti şekildeki gibi olan tam yansımalı prizmaya tek renkli ışık ışını hipotenüse dik olarak gelerek şekildeki yolu izliyor. Devam ettirirsek o zaman buradan da yine hipotenüse dik bir şekilde çıkacaktır. Hangileri doğrudur? Işın prizmanın diğer dik kenarında da tam yansıma yapar. Yani şurada da tam yansıma yaptı. Evet. Işın prizmanın hipotenüse dik olarak prizmayı terk eder. Evet, söyledik. Işın hipotenüsün ortasına doğru kaydırılırsa prizmayı terk eden ışın ile arasındaki mesafe azalır. Yani şunu biraz daha sağa kaydırırsak buradan yansıyıp tekrar böyle dik çıkacak. Bakın aralarındaki mesafe azaldı. Bu da doğru cevap. Hepsi doğrudur. Evet. E, hipotenüsüne paralel gelen ışın. Bakın tam yansımalı prizmanın hipotenüsüne paralel gelen K ışını. Şurada bakın normale yaklaşıyor. Cam ortamına geldiği için. Burada tam yansıma yapıyor ve yine paralel çıkıyor bakın gençler. L de aynı şekilde, M de aynı şekilde. Gelirken tabana yakın olan çıkışta tavana yakın oluyor. Gelirken tavana yakın olan çıkışta tabana yakın olacaktır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan tam yansımalı prizmalara gelen S ışınının doğrultusu prizmanın hipotenüsüne paraleldir. Evet, prizmanın şunun hipotenüsüne paralel çıkmış, yani şöyle çıkmış yine. S ışını prizma sistemini nasıl terk eder? Hmm, prizmanın hipotenüsüne, ha pardon arkadaşlar, çıkış paralel dememiş burada. Özür dilerim. Şöyle silgiyi alalım. Geliş hipotenüse paralelmiş.
Yani şu ışın hipotenüse paralel gelmiş. O zaman ne olacak bu? Şöyle gelecek. Buradan bir tam yansıma yapacak. Tekrar paralel gelecek bakın yataya. O zaman buraya dik geliyor. Dik kenara dik gelen diğer dik kenardan nasıl çıkacaktır bakın. Dik bir şekilde çıkacaktır ve sistemi terk edecektir. Yani şu şekilde terk eder diyoruz. Ee, ikinci sorumuz P bir, P iki, P üç özdeş cam prizmalarının dik kesitleri verilmiş. P birin bir yüzüne dik gelen I ışını nasıl çıkar? Ee, bir kenarına dik gelen diğer kenardan dik çıkacaktı. Bakın şöyle. E bu buraya da dik geliyor. O zaman dümdüz yoluna devam edecek. Yine e, bir dik kenara dik gelen diğer dik kenardan dik çıkacak. Şuradan. Buradan da dik devam ediyor. Aynı şekilde bir dik kenara dik gelen diğer dik kenardan dik çıkar. Yani bu şekilde sistemi terk eder. Aynı camdan yapılmış şekildeki gibi birleştirilmiş saydam prizmaların hava ortamına göre sınır açısı kırk iki dereceymiş. Buna göre tek renkli K ışını hangi yolu izler? E bura arkadaşlar tam yansımalı prizmaysa hipotenüse dik gelen buradan tam yansımayı yapacak. Yine hipotenüsten dik çıkacak bakın. Alttaki e, prizmaya dik geldi ve dik kenarına dik gelen diğer dik kenarından dik çıkar. Yani bir gibi e, sistemi terk eder. Cevap Adana'dır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili gençler. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.